Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İsmi Azam'ın altı nurundan üçüncü nuruna işaret eden üçüncü nükte. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeh. Rabbinin yoluna hikmetle çağır. Nahl suresi 125. Ayetinin bir nüktesi ve bir ismi azam veya ismi azamın altı nurundan bir nuru olan ismi hakemin bir cilvesi. Ramazan-ı Şerif'te görüldü. Ona yalnız bir işaret olarak 5 noktadan ibaret üçüncü nükte acele olarak yazıldı, müsvedde halinde kaldı. Üçüncü nüktenin birinci noktası. 10. sözde işaret edildiği gibi İsmi Hakem'in tecelli-i azamı şu kainatı öyle bir kitap hükmüne getirmiş ki her sayfasında yüzer kitap yazılmış ve her satırında yüzer sayfa derc edilmiş ve her kelimesinde yüzer satır mevcuttur ve her harfinde yüzer kelime var ve her noktasında kitabın muhtasar, özet bir fihristeciği bulunur bir tarza getirmiştir. O kitabın sayfaları, satırları, ta noktalarına kadar yüzer cihette nakkaşını, katibini, yazarını öyle vuzuhla açık bir şekilde gösteriyor ki, o kitabı kainatın müşahedesi, kendi vücudundan 100 derece daha ziyade katibinin, yazarının vücudunu ve vahdetini, bir ve tek oluşunu ispat eder. Çünkü bir harf kendi vücudunu bir harf kadar ifade ettiği halde katibini bir satır kadar ifade ediyor. Evet, bu Kitab-ı Kebir'in bir sayfası, bu büyük kitabın bir sayfası zemin yüzüdür. O sayfada nebatat, hayvanat taifeleri adedince kitaplar birbiri içinde beraber bir vakitte yalnızsız, gayet mükemmel bir surette bahar mevsiminde yazıldığı gözle görünüyor. Bu sayfanın bir satırı bir bahçedir. O bahçede bulunan çiçekler, ağaçlar, nebatlar adedince manzum kasideler beraber birbiri içinde yalnızsız yazıldığını gözümüzle görüyoruz. O satırın bir kelimesi çiçek açmış, meyve vermek üzere yaprağını vermiş bir ağaçtır. İşte bu kelime muntazam, mevzun, süslü yaprak, çiçek ve meyveleri adedince Hakem-i Zülcelal'in methü senasına dair manidar fıkralardır. Güya çiçek açmış her ağaç gibi o ağaç dahi nakkaşının medihelerini teganni eden manzum bir kasidedir.
Hem güya Hakem-i Zülcelal, zeminin meşherinde teşhir ettiği antika ve acip eserlerine binler gözle bakmak istiyor. Hem güya o Sultan-ı Ezeli'nin o ağaca verdiği murassa hediye, süslü sanatlı hediye ve nişanları ve formaları hususi bayramı ve resmi küşadı olan baharda padişahın nazarına arz etmek için öyle müzeyyen, süslendirilmiş, mevzun, muntazam, manidar bir şekil almış. Ve öyle hikmetli bir şekil verilmiştir ki, her bir çiçeğinde, her bir meyvesinde, birbiri içinde çok vecihler ve delillerle nakkaşının vücuduna, varlığına ve esmasına, isimlerine şehadet ederler. Mesela her bir çiçekte, her bir meyvede bir mizan var, ölçü var. Ve o mizan bir intizam içinde. Ve o intizam tazelenen bir tanzim ve tevzin içinde. Ve o tevzin ve tanzim bir zinet ve sanat içinde. Ve o zinet ve sanat manidar kokular ve hikmetli tatlar içinde bulunduğundan her bir çiçek o ağacın çiçekleri adedince Hakem-i Zülcelal'e işaretler ediyor. Ve bu bir kelime olan bu ağaçta, bir harf hükmünde olan bu bir meyvede bulunan bir çekirdek noktası, bütün ağacın fihristesini, öz ve özetini, programını taşıyan küçük bir sandukçadır. Ve hakeza, buna kıyasen kainat kitabının bütün satırları, sayfaları böyle, ismi Hakem ve Hakim'in cilvesiyle, yalnız her bir sayfası değil, belki her bir satırı ve her bir kelimesi ve her bir harfi ve her bir noktası birer mucize hükmüne getirilmiştir ki, bütün esbab toplansa bir noktasının nazirini getiremezler, benzerini getiremezler, muaraza edemezler. Evet, bu Kur'an-ı Azim-i kainatın, bu kainat büyük Kur'an'ının her bir ayeti tekviniyesi, yaratılış ayeti, o ayetin noktaları ve hurufu adedince mucizeler gösterdiklerinden elbette serseri tesadüf, kör kuvvet, gayesiz, mizansız, şuursuz tabiat, hiçbir cihetle o hakimane, basirane olan has mizana ve gayet ince intizama karışamazlar. Eğer karışsaydılar, elbette karışık eseri görünecekti. Halbuki hiçbir cihette intizamsızlık müşahede olunmuyor. Üçüncü nüktenin ikinci noktası. İki meseledir. Birinci meselesi. 10. sözde beyan edildiği gibi nihayet kemalde bir cemal ve nihayet cemalde bir kemal. Elbette kendini görmek ve göstermek, teşhir etmek istemesi en esaslı bir kaidedir.
İşte bu esaslı düsturu umumiye binaendir ki, bu kitab-ı kebir-i kainatın nakkaş-ı ezelisi, bu kainatla ve bu kainatın her bir sayfasıyla ve her bir satırıyla, hatta harfleri ve noktalarıyla kendini tanıttırmak ve kemalatını bildirmek ve cemalini göstermek ve kendisini sevdirmek için en cüz'iden en külliye kadar her bir mevcudun müteaddit lisanlarıyla cemali kemalini ve kemali cemalini, güzelliğinin mükemmelliğini ve mükemmelliğinin güzelliğini tanıttırıyor ve sevdiriyor. İşte ey gafil insan! Bu hakimi, hakemi, hakimi zülcelali vel cemal, sana karşı kendisini her bir mahlukuyla böyle hadsiz ve parlak tarzlarda tanıttırmak ve sevdirmek istediği halde, sen onun tanıttırmasına karşı imanla tanımazsan ve onun sevdirmesine mukabil ubudiyetinle kendini ona sevdirmezsen, ne derece hadsiz muzaaf bir cehalet, bir hasaret olduğunu bil, ayıl. İkinci noktanın ikinci meselesi. Bu kainatın Sani Kadir ve Hakiminin mülkünde iştirak yeri yoktur. Çünkü her şeyde nihayet derecede intizam bulunduğundan şirki kabul edemez. Çünkü müteaddit eller bir işe karışırsa o iş karışır. Bir memlekette iki padişah, bir şehirde iki vali, bir köyde iki müdür bulunsa, o memleket, o şehir, o köyün her işinde bir karışıklık başlayacağı gibi, en edna bir vazifedar adam, o vazifesine başkasının müdahalesini kabul etmemesi gösteriyor ki, hakimiyetin en esaslı hassası elbette istiklal ve infirattır. Demek, intizam, vahdeti ve hakimiyet infiratı iktiza eder. Madem hakimiyetin bir muvakkat gölgesi, geçici gölgesi, muavenete muhtaç, yardıma muhtaç ve aciz insanlarda böyle müdahaleyi reddederse, elbette derece-i rububiyette hakiki bir hakimiyeti mutlaka, bir kadir mutlakta bütün şiddetiyle müdahaleyi reddetmek gerektir. Eğer zerre kadar müdahale olsaydı, intizam bozulacaktı. Halbuki bu kainat öyle bir tarzda yaratılmış ki, bir çekirdeği halk etmek için bir ağacı halk edebilir bir kudret lazımdır. Ve bir ağacı halk etmek için de kainatı halk edebilir bir kudret gerektir. Ve kainat içinde parmak karıştıran bir şerik bulunsa, en küçük bir çekirdekte de hissedar olmak lazım gelir. Çünkü o, onun numunesidir. O halde koca kainatta yerleşmeyen iki rububiyet, bir çekirdekte belki bir zerrede yerleşmek lazım gelir.
Bu ise muhalatın, imkansızlığın ve batıl hayalatın en manasız ve en uzak bir muhalidir. Koca kainatın umum ahval ve keyfiyatını mizan-ı adlinde ve nizam-ı hikmetinde tutan bir kadir-i mutlakın aczini, hatta bir çekirdekte dahi iktiza eden şirk ve küfür, ne kadar hadsiz derecede muzaaf bir hilaf, bir hata, bir yalan olduğunu ve tevhid ne derece hadsiz muzaaf bir derecede hak ve hakikat ve doğru olduğunu bil, elhamdülillahi alel iman de. Üçüncü nokta. Sani Kadir, ismi Hakem ve Hakimi ile bu alem içinde binler muntazam alemleri derc etmiştir, yerleştirmiştir. O alemler içinde en ziyade kainattaki hikmetlere medar ve mazhar olan insanı bir merkez, bir medar hükmünde yaratmış. Ve o kainat dairesinin en mühim hikmetleri ve faydaları insana bakıyor. Ve insan dairesi içinde dahi rızkı bir merkez hükmüne getirmiş, alemi insanide ekser hikmetler, maslahatlar, faydalar o rızka bakar ve onunla tezahür eder, kendilerini gösterir. Ve insanda şuur ve rızıkta zevk vasıtasıyla İsmi Hakim'in cilvesi parlak bir surette görünüyor. Ve şuuru insani vasıtasıyla keşfolunan yüzer fenlerden her bir fen, Hakem isminin bir nevide cilvesini tarif ediyor. Mesela tıp fenninden sual olsa, bu kainat nedir? Elbette diyecek ki, gayet muntazam ve mükemmel bir eczahane-i kübradır, büyük bir eczahanedir. İçinde her bir ilaç güzelce ihzar ve istif edilmiştir, hazırlanmıştır, yerleştirilmiştir. Fenni kimyadan sorulsa, bu küre-i arz nedir? Bu mavi gezegen dünyamız, bu küre-i arz nedir? Diyecek, gayet muntazam ve mükemmel bir kimyahanedir. Fenni makine diyecek, hiçbir kusuru olmayan gayet mükemmel bir fabrikadır. Fenni ziraat diyecek, nihayet derecede mahsuldar, her nevi hububu vaktinde yetiştiren muntazam bir tarladır ve mükemmel bir bahçedir. Fenni ticaret diyecek, gayet muntazam bir sergi ve çok intizamlı bir pazar ve malları çok sanatlı bir dükkandır. Fenni iaşe diyecek, gayet muntazam, bütün erzakın envaını cami bir ambardır. Fenni rızık diyecek, yüz binler leziz taamlar beraber, kemali intizamla içinde pişirilen bir matbah-ı Rabbani ve bir kazanı Rahmanidir.
Fenni askeriye diyecek ki, arz bir ordugahtır. Her bahar mevsiminde yeni taht-ı silahı alınmış ve zemin yüzünde çadırları kurulmuş 400 bin muhtelif milletler o orduda bulunduğu halde ayrı ayrı erzakları, ayrı ayrı libasları, giysileri, silahları, ayrı ayrı talimatları, terhisatları, kemali intizamla, mükemmel bir düzen ile, hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak, bir tek kumandanı azamın emriyle, kuvvetiyle, merhametiyle, hazinesiyle gayet muntazam yapılıp idare ediliyor. Ve fenni elektrikten sorulsa bu alem nedir? Elbette diyecek, bu muhteşem sarayı kainatında mı gayet intizamlı, mizanlı, hadsiz elektrik lambalarıyla tezyin edilmiştir, süslendirilmiştir. Fakat o kadar harika bir intizam ve mizan iledir ki, başta güneş olarak küre-i arzdan 1000 defa büyük o semavi lambalar, mütemadiyen yandıkları halde muvazenelerini bozmuyorlar, patlak vermiyorlar, yangın çıkarmıyorlar. Sarfiyatları hadsiz olduğu halde varidatları ve gaz yağları ve madde-i iştialleri, yanmak maddeleri nereden geliyor? Neden tükenmiyor? Neden yanmak muvazenesi bozulmuyor? Küçük bir lamba dahi muntazam bakılmazsa söner. Kozmografyaca küre-i arzdan 1 milyondan ziyade büyük ve 1 milyon seneden ziyade yaşayan güneşi, haşiye. Dipnot, acaba dünya sarayını ısındıran güneş sobasına veyahut lambasına ne kadar odun ve kömür ve gaz yağı lazım olduğu hesap edilsin. Her gün yanması için kozmografyanın sözüne bakılsa, 1 milyon küreye arz kadar odun yığınları ve binler denizler kadar gaz yağı gerektir. Şimdi düşün, onu odunsuz, gazsız, daimi ışıklandıran Kadir-i Zülcelal'in haşmetine, hikmetine, kudretine, güneşin zerreleri adedince Sübhanallah, maşallah, barekallah de. Kozmografyaca küre-i arzdan 1 milyon ziyade büyük ve 1 milyon seneden ziyade yaşayan güneşi, kömürsüz, yağsız yandıran, söndürmeyen Hakim-i Zülcelal'in hikmetine, kudretine bak, Sübhanallah de. Allah her türlü kusurdan ve noksan sıfatlardan münezzehtir. Güneşin müddeti ömründe geçen dakikaların aşiratı adedince, maşallah, Allah dilemiş ne güzel yapmış. Barekallah, Allah dilemiş ne mübarek yapmış. La ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur, söyle. Demek bu semavi lambalarda gayet harika bir intizam var ve onlara çok dikkatle bakılıyor. Güya o pek büyük ve pek çok kütle-i nariyelerin, ateş kütlelerinin ve gayet çok kanadil-i nuriyelerin buhar kazanı ise harareti tükenmez bir cehennemdir ki onlara nursuz hararet veriyor.
Ve o elektrik lambalarının makinesi ve merkezi fabrikası daimi bir cennettir ki onlara nur ve ışık veriyor. İsmi Hakem ve Hakim'in cilve-i azamıyla, intizamla yanmakları devam ediyor. Ve hakeza bunlara kıyasen yüzer fennin her birisinin kat'î şehadetiyle noksansız bir intizam-ı ekmel içinde, mükemmel bir intizam, düzen içinde hadsiz hikmetler, maslahatlarla bu kainat tezyin edilmiştir. Ve o harika ve ihatalı hikmetle mecmu kainata verdiği intizam, kainatın bütününe vermiş olduğu intizam ve hikmetleri en küçük bir zihayat ve bir çekirdekte küçük bir mikyasla derc etmiştir. Ve malum ve bedihidir ki intizamla gayeleri ve hikmetleri ve faydaları takip etmek, ihtiyar ile, irade ile, kasıt ile, meşiyet ile olabilir, başka olamaz. İhtiyarsız, iradesiz, kasıtsız, şuursuz esbab, sebepler ve tabiatın işi olmadığı gibi müdahaleleri dahi olamaz. Demek bu kainatın bütün mevcudatındaki hadsiz intizamat ve hikmetleriyle iktiza ettikleri ve gösterdikleri bir fail-i muhtarı, bir sani hakimi bilmemek, her şeyi sanatla, hikmetle yaratan, irade sahibi, sürekli faaliyet gösteren Allah'ı bilmemek veya inkar etmek ne kadar acip bir cehalet ve divanelik olduğu tarif edilmez. Evet, dünyada en ziyade hayret edilecek bir şey varsa o da bu inkardır. Çünkü kainatın mevcudatındaki hadsiz intizamat ve hikmetleriyle vücut ve vahdetine şahitler bulunduğu halde var olduğuna, bir olduğuna, ondan başka ilah olmadığına, şeriki, naziri, benzeri olmadığına şahitler bulunduğu halde onu görmemek, bilmemek ne derece körlük ve cehalet olduğunu en kör cahil de anlar. Hatta diyebilirim ki ehli küfrün içinde kainatın vücudunu inkar ettiklerinden ahmak zannedilen sofestailer en akıllılarıdır. Çünkü kainatın vücudunu, varlığını kabul etmekle Allah'a ve Halık'ına, yaratıcısına inanmamak kabil ve mümkün olmadığından kainatı inkara başladılar. Kendilerini de inkar ettiler. Hiçbir şey yok diyerek akıldan istifa ederek akıl perdesi altında sair münkirlerin, inkarcıların hadsiz akılsızlıklarından kurtulup bir derece akla yanaştılar. Dördüncü nokta.
10. sözde işaret edildiği gibi bir sani hakim ve gayet hikmetli bir usta bir sarayın her bir taşında yüzer hikmeti hassasiyetle takip etse, sonra o saraya dam yapmayıp boşu boşuna harap olmasıyla takip ettiği hadsiz hikmetleri zayi etmesini hiçbir zişuur kabul etmediği ve bir hakimi mutlak kemali hikmetinden bir dirhem kadar bir çekirdekten yüzer batman faydaları, gayeleri, hikmetleri dikkatle takip ettiği halde dağ gibi koca ağacı bir dirhem kadar bir tek fayda, bir tek küçük gaye, bir tek meyve vermek için o koca ağacın pek çok masarifini yapmakla kendi hikmetine bütün bütün zıt ve muhalif olarak müsrifane bir sefahet irtikap etmesi hiçbir cihette imkanı olmadığı gibi. Aynen öyle de bu kainat sarayının her bir mevcudatına yüzer hikmet takan ve yüzer vazife ile teçhiz eden, hatta her bir ağaca meyveleri adedince hikmetler ve çiçekleri adedince vazifeler veren bir sani hakim, kıyameti getirmemekle ve haşrı yapmamakla bütün had ve hesaba gelmeyen hikmetleri ve nihayetsiz vazifeleri manasız, abes, boş, faydasız zayi etmesi, o kadir-i mutlakın kemali kudretine acz-ı mutlak verdiği gibi. O hakim-i mutlakın kemali hikmetine hadsiz abesiyet ve faydasızlığı ve o rahim-i mutlakın cemali rahmetine nihayetsiz çirkinliği ve o adil-i mutlakın kemali adaletine nihayetsiz zulmü vermek demektir. Adeta kainatta herkese görünen hikmet, rahmet, adaleti inkar etmektir. Bu ise en acip bir muhaldir ki hadsiz batıl şeyler içinde bulunur. Ehli dalalet gelsin, baksın, gireceği ve düşündüğü kendi kabri gibi kendi dalaletinde ne derece dehşetli bir zulmet, bir karanlık ve yılanların, akreplerin yuvası bir kuyu olduğunu görsün. Ve ahirete iman ise cennet gibi güzel ve nurani bir yol olduğunu bilsin, imana girsin. Beşinci nokta. İki meseledir. Birinci mesele. Sani Zülcelal, ismi Hakim'in muktezasıyla her şeyde en hafif sureti, en kısa yolu, en kolay tarzı, en faydalı şekli ehemmiyetle takip ettiği gösteriyor ki, israf, abesiyet, faydasızlık fıtratta yoktur, yaratılışta yoktur. İsraf ise ismi Hakim'in zıttı olduğu gibi, iktisat onun lazımıdır ve düsturu esasıdır.
Ey iktisatsız, israflı insan! Bütün kainatın en esaslı düsturu olan iktisadı yapmadığından ne kadar hilaf-ı hakikat hareket ettiğini bil. Külü veşrabu ve la tusrifu. Yiyin, için fakat israf etmeyin. Araf suresi 31 ayeti ne kadar esaslı, geniş bir düsturu ders verdiğini anla. İkinci mesele. İsmi Hakem ve Hakim bedahet derecesinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine delalet ve istilzam ediyor denilebilir. Evet, madem gayet manidar bir kitap, onu ders verecek bir muallim ister, öğretmen ister. Ve gayet güzel bir cemal, kendini görecek ve gösterecek bir ayine iktiza eder. Ve gayet kemalde bir sanat, teşhirci bir dellal ister. Elbette her bir harfinde yüzer manalar, hikmetler bulunan bu kitabı kebir-i kainatın muhatabı olan nevi insan içinde elbette bir rehberi ekmel, en mükemmel rehber, bir muallimi ekber bulunacak. Ta ki o kitapta bulunan kutsi ve hakiki hikmetleri ders verecek. Belki kainattaki hikmetlerin vücudunu bildirecek. Belki kainatın hilkatindeki makasıd-ı Rabbaniye'nin zuhuruna, belki husulüne vesile olacak ve umum kainatta Halık tarafından, yaratıcı tarafından gayet ehemmiyetle isharını irade ettiği kemali sanatını, cemali esmasını bildirecek, aynedarlık edecek. Ve o Halık bütün mevcudatla kendini sevdirmek ve zişuur mahluklarından mukabele istediğinden, o zişuurların namına birisi, o geniş tezahürat-ı rububiyete karşı geniş bir ubudiyetle mukabele edip, ber ve bahri, karayı ve denizi cezbeye getirecek, semavat ve arzı çınlatacak bir velveleyi teşhir ve takdis ile o zişuurların nazarını o sanatların saniyine, sanatkarı olan Allah'ına çevirecek ve kutsi dersler ve talimatla bütün ehli aklın kulaklarını kendine çevirecek bir Kur'an-ı Azimüşşan'la o sani hakimi hakimin makasıd-ı ilahiyesini en güzel bir surette gösterecek ve bütün hikmetlerinin tezahürüne, gösterilmesine ve tezahürat-ı cemaliye ve celaliyesine karşı en ekmel, mükemmel bir mukabele edecek bir zat, güneşin vücudu gibi bu kainata lazımdır, zaruridir. Ve öyle eden ve en ekmel, mükemmel bir surette o vazifeleri yapan bil müşahede Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'dır. Öyleyse güneş ziyayı, ışığı, ziya, ışık gündüzü istilzam ettiği derecede kainattaki hikmetler Risalet-i Ahmediye'yi Hz. Muhammed'in peygamberliğini istilzam eder, zorunlu kılar. Evet, nasıl ki ismi Hakem ve Hakim'in cilve-i azamı ile azami derecede Risalet-i Ahmediye'yi iktiza ediyor. Öyle de Esma-i Hüsna'dan Allah, Rahman, Rahim, Vedud, Mün'im, Kerim, Cemil, Rab gibi çok isimlerin her biri kainatta görünen bir cilve-i azamla azami derecede ve mertebe-i kat'iyette Risalet-i Ahmediye'yi istilzam ederler, lüzumlu kılarlar. Mesela İsmi Rahman'ın cilvesi olan Rahmet-i Vasiya, her şeyi kuşatan rahmet. O rahmeten lil alemin ile tezahür eder. Ve ismi Vedud'un cilvesi olan tahabbübü ilahi ve tearrüf-ü Rabbani, Allah'ın yaratmış olduğu mahlukat sevmesi ve kendini onlara tanıttırması, o Habibi Rabbül Alemin ile netice verir, mukabele görür. Ve ismi Cemil'in bir cilvesi olan bütün cemaller, güzellikler, yani cemali zat, cemali esma, cemali sanat, cemali masnuat, o ayne-i Ahmediye'de görülür. Allah'ın yaratmış olduğu sanatların güzellikleri, sıfatlarının güzellikleri, isimlerinin güzellikleri, zatının güzelliği, Peygamber Efendimizin aynesinde, o ayne-i Ahmediye'de görülür, gösterilir. Ve haşmet-i rububiyetin ve saltanat-ı uluhiyetin cilveleri dahi, o dellal-ı saltanat-ı rububiyet olan Zat-ı Ahmediye'nin risaleti, peygamberliğiyle bilinir, görünür, anlaşılır, tasdik edilir. Ve hakeza, bu misaller gibi ekser Esma-i Hüsna'nın her biri Risalet-i Ahmediye'ye birer parlak bürhandır. Elhasıl, madem kainat mevcuttur ve inkar edilmiyor, elbette kainatın renkleri, zinetleri, ışıkları, ziyaları, sanatları, hayatları, rabıtaları hükmünde olan hikmet, inayet, rahmet, cemal, nizam, mizan, zinet gibi meşhut hakikatler, şahit olunan hakikatler hiçbir cihette inkar edilmez. Madem bu sıfatların, fiillerin inkarı mümkün değildir, elbette o sıfatların mevsufu, sıfatlanmış olanı ve o fiillerin faili ve o ziyaların güneşi olan Zat-ı Vacibül Vücud, Hakim, Kerim, Rahim, Cemil, Hakem, Adıl dahi hiçbir cihette inkar edilmez ve inkarı kabil olmaz. Ve elbette o sıfatların ve o fiillerin medarı zuhurları, belki medarı kemalleri, belki medarı tahakkukları olan Rehberi Ekber, Muallim-i Ekmel ve Dellal-ı Azam ve tılsım-ı kainatın keşşafı ve Ayne-i Samedani ve Habibi Rahmani olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın risaleti hiçbir cihette inkar edilmez.
Alemi hakikatin ve hakikati kainatın ziyaları gibi bunun risaleti dahi kainatın en parlak bir ziyasıdır. Aleyhi ve ala alihi ve sahbihi salatu ve selamu bi adedi aşiratil eyyami ve zarratil enam. Günlerin aşireleri ve mahlukatın zerreleri adedince ona ve al ve ashabına salat ve selam olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Muhakkak ki sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Bakara Suresi 32. Lillahi Teala El Fatiha.